Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün YGS tarih 30 net garantili videolarımıza devam ediyoruz. Bu videolar çok önemli arkadaşlar ve çok önemli notlar var içinde. Önemli olan kısımlara dikkat edin arkadaşlar. Onlar çok daha çıkabilecek düzeydeki notlardır sınavda diyorum ve 26. maddemizden başlıyorum. 26. Osmanlıların Rumeli'de fazla toprak kaybetmemesinin nedeni halkın Osmanlı Devleti'nin hoşgörüsünden memnun olması, Balkan ulusları arasındaki mezhep çatışmalarının olması ve Avrupa'da 100 yıl savaşlarının sürmesi etkili olmuştur arkadaşlar. Bu da önemli bir madde. Lütfen bu önemli maddelere dikkat edin. 27. Rumeli Hisarı'nın yapılma nedeni Bizans'a gelecek yardımı engellemek içindir arkadaşlar ki biliyorsunuz Osmanlılar ilk kurulduğunda ya da Osmanoğulları ilk kurulduğunda düşük ve yardıma muhtaç Bizans'a saldırmaya çalıştılar ve Bizans'a gelecek yardımları mümkün olabilecek şekilde engellemek istediler. 28. Halifeliğin ele geçirilmesi deyince arkadaşlar aklınıza Doğu gelsin demişiz. 29. Kırım deyince aklınıza arkadaşlar Karadeniz gelsin. Çünkü Karadeniz'de çok büyük bir olay yaşandı arkadaşlar. Kırım'ın fethiyle Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Osmanlı tarihinde ülke hanedanının ortak malı anlayışı değişmemiştir arkadaşlar. 31. Avrupalıların Ümit Burnu'nu bulması Osmanlı ticaretini gümletmiştir. Biliyorsunuz ki arkadaşlar o zamanlar İpek yolu bizim tarafımıza geçiyor ama Avrupalılar bu yoldan para vererek geçmek istemeyerek bir
Kendilerine yol buluyorlar.
aynen ona ne diyorlardı? Rönesans mı diyorlardı?
Coğrafi keşifler.
Coğrafi keşifler yaparak arkadaşlar kendilerine bir yol buluyorlar ve Osmanlı'nın ticaretini gümletiyorlar. Bu da önemli bir madde arkadaşlar. Orta Avrupa'da Osmanlı üstünlüğünün kurulması Mohaç Savaşı'yla gerçekleşmiştir. 33. Anadolu'da Türk Siyasi Birliği'nin kurulması Turnadağ Savaşı'yla gerçekleşmiştir arkadaşlar. 34. Akdeniz'de Osmanlı üstünlüğünün kurulması Preveze Deniz Savaşları'yla gerçekleşmiştir. Bu da önemli bir maddemiz arkadaşlar. 35. Fatih döneminde Venedik, Kanuni döneminde Fransızlara ekonomik ayrıcalıklar verilmesi, deniz ticaretini canlandırma, Haçlı Birliği'ni engelleme, Avrupalıların ittifak yapmasını engelleme ve Hristiyan birliğini bozmaya yöneliktir. Her ayrıcalığın bir sebebi olmuş ve her ayrıcalık gerçekten de güzel bir düşünceyle doğru ülkelere verilmiştir diyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Bu videoyu da burada bitiriyoruz. Gelecek videolarımız gene sizin isteğinize göre şekillenecek. Biyoloji, tarih veya coğrafya sizin isteğiniz doğrultusunda sonuçlanacak oylamayla birlikte gelecektir arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.